Bugün de işte kardan adam yapıyoruz bakın.
Evet, kar yağışı çok güzel bugün. Kardan adamımıza başladık. Daha çok kara ihtiyacımız var. Daha çok kara ihtiyacımız var. Harika, kar yağıyor. Kar yağıyor.
Baba ağaçları ağaçlarla açmalıyız.
Evet Eymen, ne aşamadayız? Evet, dallar kullanalım. Kardan adamımızı tamamlamak için
İyi de ağacı nereden, dalı nereden bulacağız? Şuradan mı? Bunu mu seçeceğiz?
hemen getir. Evet, olabilir. Başka neye ihtiyacımız var? Başka neye ihtiyacımız var?
Burun, havuç,
Hmm, havuç güzel, tamam. Kardan adamımız tamamlandı. İsmini ne koymak istersin?
Mustafa Kemal Atatürk.
Mustafa Kemal Atatürk. Hmm, ah, ne gösterdin bana? Ne var orada göğsünde? Oo, ay yıldızlı bayrağım. Merhaba Mustafa Kemal Paşam. Saygılar, hürmetler, seni seviyoruz. Neden onun ismini koydun Eymen? Çok mu seviyorsun?
Hı hı.
Evet. O zaman bize bir marş söyle de tamamlayalım hadi. Mustafa Kemal'le ilgili
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler.
daha yüksek sesle.
Altın güneş orada çırmalar şaşar. Altın güneş orada çırmalar şaşar.
Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar.
Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar.
Tamam Eymen'cim, arkadaşına şöyle ellerini atsana bir. Oh, Eymen'cim, arkadaşınla bir fotoğrafını çekeyim seninle. Bana bakmayı unutma. Aferin oğluma.